Kendi evinizin sadece bir günde basıldığını hayal edebiliyor musunuz? Kulağa bilim kurgu gibi gelse de bu artık tamamen gerçek. Dev üç D yazıcılar bildiğimiz inşaat sektörünü baştan aşağı değiştiriyor ve tam boyutlu, içinde yaşanabilir evler üretiyor. Peki bu nasıl oluyor? Bu devasa makineler özel bir beton karışımını katman katman dökerek evin duvarlarını adeta bir pasta süsler gibi tamamen otomatik bir şekilde örüyor. En inanılmaz kısmı ise maliyeti. Bu yöntemle inşa edilen bir ev, geleneksel yöntemlerle yapılan bir evin neredeyse yarı fiyatına mal oluyor. Hem daha hızlı hem de daha ucuz. Bu teknoloji yaygınlaşırsa gelecekte şantiyelerde gördüğümüz manzaralar tamamen değişebilir ve inşaat işçiliği kavramı tarihe karışabilir. Teknolojinin ev sahibi olmayı ne kadar kolaylaştıracağını düşünmek bile heyecan verici. Bu tür içerikleri seviyorsanız kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.